Fuzulî'nin üslûbudur. Hep e, ilim erbabı, profesör üzerinden, fakih üzerinden mukayeselerle anlatır. Fakîh-i medrese ma'zûrdur inkâr-ı aşk etse, yok özge ilmine inkârımız bu ilme cahildir der mesela. E, profesör diyor aşkı inkar ederse diyor haklıdır diyor, anlamadığı için inkar eder. Sahasındaki ihtisasına hürmetimiz var ama diyor bu, bu işi biz biliriz diyor. Bu meşhur sualinize konu olan beyitte ise ilimle elde edilemeyeceğini ve ancak aşk ile e, kavuşulabileceğini, e, kemale aşk ile kavuşulabileceğini anlatıyor. Fakat tabii burada biz ilmin kıymetini gözden düşüren bir yorum biçimine katiyen gitmemeliyiz. Orada durum şu. Esasen o ilim olmadan da olmaz yani. İlimle olmaz, ilimsiz de olmaz. Yani şöyle bir şey. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem den en çok hadis-i şerif rivayet eden sahabi Ashab-ı Suffa'dan Ebu Hureyre Efendimiz'dir radıyallahu anh. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki, Resulullah'tan iki ilim aldım. Birini söyledim yazdınız. Öbüründen bahsetsem sapıttı diye beni öldürürsünüz. Birincisi zahiri ilimlerdir, ikincisi batını ilimdir. İlmi ledün dediğimiz şeydir. Kalpten kalbe intikal eden aşk, yani kitap sayfalarından ve gönül sayfalarından iki türlü de zahiri, batini, hardware, software efendim. İkisi de olmazsa olmaz ama yani aşkı sadece ilimle, sadece öğrenmekle, sadece akılla fethedemezsin. Bu ayrıca gönül işidir yani diyerek hem emre inkiyat, biraz önceki izahlar meyanında hem emre inkiyat, itaat, takva, salah, zühd hepsi tamam ve buna ilaveten e, aşkın derinliğine, sonsuzluğuna. E, şimdi bunu örneklerle kavramak çok daha mümkün. En azından bir miktar. Ebu'l Vefa Hazretlerinin kapısında Sultan Fatih sıradan bir talebe gibi içeri girmeyi ister. Hazreti Ebu'l Vefa müsaade etmez, görüşemeyiz, dönsün der. Döner, ağlayarak döner. Ağlayarak döner ama Ebu'l Vefa da ağlamaktadır. Kaddesallahu sırrahul aziz. Et, sor, sorulur tabii artık yani hem üzüldünüz hem o üzüldü. Kapıya kadar gelmişken niye kabul etmediniz? Cevap buyurur o e, gaza askeridir, biz dua askeriyiz. E, gelir de bu lezzeti tadacak olursa devletten soğur. Biz ona ayrılık olmayan yere randevu verdik, o kadar. Orada görüşeceğiz der. Yani bizde aşk aslında e, hiç gözden kaçırmamamız gereken bir husus. Sonsuz hayatı yaşıyoruz ve onun bir öncesinde sonsuz hayat e, henüz başlamadan oraya bir hazırlık dönemindeyiz ve fakat biz sonsuza endeksli, sonsuza ayarlı olduğumuzdan her şeyimiz, özellikle aşk, e, sonsuz yaşanan, sonsuzda meyvelerini veren, sonsuz hayatta neşv-ü nema bulan bir hazine olarak muhafaza etmemiz gereken emanettir. İşte bizim edebiyatımızın e, dünyanın modern kültürüne ram olmuş olanlar ya da ondan başka bir şey görmemiş olanlarca asla anlaşılması mümkün olmayan ciheti bu, bu derinlik. E, neden anlaşılamıyor? E, sonsuza endeksli olduğumuzu kavrayamıyorlar da ondan hayatlarını sonlu yaşıyorlar. Üç gün, beş gün e, şu gördüğümüz daracık dünya çerçevesinde yaşananlara aşk diyorlar. İşte bütün bunlara cevaben bizimkiler derler ki, e, nefsin hevasına aşk adını vermek, altın taç giydirilmiş kel kör bir başa benzer. E, bizde her şey sonsuza endekslidir, sonsuz. E, çünkü Allah sonsuzdur, bakidir. Huvel hayyu, huvel baki ve aşk ona dair, ona aittir. E, diğer aşklar, sözüm ona aşklar, onun bir egzersizidir. Bizi ona hazırlayan laboratuvar çalışmalarıdır. Orada da mayın tarlasına düşmeden, suça girmeden, yani hiç yanlış yapmadan e, usul usulünce süreci yönetmek lazım. Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin.